Şimdi devam edelim. Biraz mühendislik, bir mühendislik bir finans yapalım. Araya da soru alalım. <laughs> Şimdi mekatronikle başlayalım hocam. Mekatronik mühendisleri nerede çalışır ve ne yaparlar?
Şimdi aslında gelişen teknolojiyle birlikte makine mühendisleri her alana yetememeye başladılar. Çünkü makine zaten çok kapsamlı bir alan, temel mühendislik olarak bakarsanız. Bunun yanı sıra gelişen elektronik teknolojileri de ikisini birlikte çalıştırmayı bir ihtiyaç haline getirdi. Mekatronik aslında çok temel bir boşluğu dolduruyor. Çünkü ana olarak makine mühendisleri otomasyon, kontrol ve elektronikle ilgili konulardan özel ilgi sahibi değillerse çok o konuda ders almıyor oluyorlar. Elektronikçiler de elektrik elektronikle ilgili konuları çok iyi biliyorlar ama bir makinayla nasıl haberleşebileceklerini, temel statik dinamik dengelerini, otomasyonu nasıl uygulayabilecekleri konusunda yeterli ders almıyorlar. Mekatronik aslında çağımızın mühendisliği diyebiliriz. Yani bu yanlış anlaşılma olmasın. Makine ve elektroniğe ihtiyaç yok demek değil. Ama günümüzde günlük hayatınızda karşılaştığınız her şey mekatroniğin bir parçası aslında. Çünkü hareket eden her şey işin içinde bir elektronik ve otomasyon gerekiyor. Yani bugün en basitinden saatlerimizden tutun da insanların vücuduna yapılan implantlara kadar hepsi bir uyum içerisinde çalışmak durumunda.
O zaman iş alanı olan bir bölüm demek yanlış olmaz herhalde.
Geleceğin mesleği diyebiliriz işin açıkçası.
Hocam şimdi geleceğin mesleği cümlesini kurduk mu çocuklardan şöyle tepki alıyorum. Nerede bu gelecek gelmedi bir türlü. <laughs> Daha somut konuşursak sevinirim.
Aslında şöyle, tamam, biz neyle uğraşıyoruz o zaman ondan bahsedelim. Mesela biz şu an kendi bölümümüzde insansız hava araçları üstünde çalışıyoruz. Çünkü insan hayatı çok kıymetli.
Ticaret Üniversitesi mekatronikte mi?
Ticaret Üniversitesi'nde tabii ki bizim bölüm başkanımız Ertuğrul Çetinsoy Hoca şu an insansız hava araçları üstünde bir proje yürütüyor. Kendi doktora çalışması da bu konuda. Hatta arkadaşlar bizim üniversiteye gelirlerse otoparkta uçuş şeylerinde, pilot çalışmalarında görebilirler. Yani biz şu an bununla uğraşıyoruz. Yani Türkiye'nin ihtiyacı olan şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Kendi çalışmalarımı söylersek ben işin enerji tarafındayım. Yani makina, elektronik ve enerji tarafındayım ve yenilenebilir enerjiler üstüne. Ve yenilenebilir enerjileri teknolojik olarak bulut bilişimde nasıl entegre edebiliriz? Gelecekte insanlar, çünkü en temel şeyimiz şu. Evet, teknoloji gelişiyor ama beraberinde çok yüksek bir enerji ihtiyacıyla gelişiyor. Yani bugün şöyle düşünün, elektrikleri şu an için kapatalım. 5 dakika İstanbul'da, Türkiye'de elektrikler olmaz.
Hayat durur.
Aynen böyle. Çok büyük bir bağımlılık var.
Hayat duruyor.
Burada tabii ki amaç en iyi bir şekilde bunları uygulayabilmek, adapte edebilmek. Hani mekatronik mühendisliğinin geleceğin mesleklerinden bir tanesi dediğimiz en temel şey bu.
Yine aynı şekilde İstanbul Ticaret Üniversitesi, İstanbul Ticaret Odası'yla Savunma Sanayi Müsteşarlığı'nın Teknopark İstanbul var. Biliyorsunuz bu sene ilk firmalar içeride Ar-Ge çalışmalarını yapmaya başladılar ve işin açıkçası Orta Doğu ve bu civardaki en büyük teknopark savunma sanayi anlamında. Savunma sanayi demek işin içinde aerodinamik demek, makine demek, elektronik demek, sensörler demek ve tüm bunların hepsi aslında mekatronik mühendisliğinin çalışma alanları oluyor. Bu araya baktığınızda hani özellikle bizim Teknopark'la olan çalışmalarımızda mekatronik mühendislerine gelecekte çok büyük bir ihtiyaç var.
Büyük. Okey. Mekatronik.